Oh la la. Merhaba. Merhaba. Ben de kim miyim? Aa. İsmini vermek istemeyen bir izleyici. <laughs>
Hoş geldiniz çocuklar. Evet, ölçme problemlerimize devam edelim. Evet, sizin için birkaç tane soru yazdım. Onların cevaplarına hemen bakalım. Benim karışım 10 santimetredir diyor. Sınıfımızın kapısının eni diye okumadan önce hemen karışımı çiziyorum. Karış nasıldı? Şu şekilde elimi açmış halimdi değil mi? Şu ikisinin, iki parmağımın arasındaki şu uzaklıktı. Karışım bu. Şu kadar. Benim karışım 10 santimetreymiş. Yani burası 10 santimetreymiş. Şimdi devam ediyorum okumaya. Sınıfımızın kapısının eni, bir de sınıf kapısı istiyor. Kapıya bakalım. Bu sınıfın kapısı, eni dediği yer burası, şuradaki uzunluk. Sınıfımızın kapısının eni benim karışımla böyle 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 ölçüyorum. Kaç karış geliyormuş? 8 karış geliyormuş. Yani bu bir karıştı değil mi? Bu bir karıştan 1, 2, 3 diye sayıyorum. Kaç tane sayacağım? 8 tane sayacağım. Yani burası 8 karışmış. Devam ediyorum okumaya. Sınıfımızın eninin uzunluğu kaç santimetredir diyor. İlk önce buradaki 8 tane karışı hesaplayalım mı? Bir karış ne kadardı? 10 santimetreydi. Kaç tane karış diyor? 8 tane. 8 tane 10. Doğru mu? 10, 10, 10, 10. Ay, böyle yaz yaz bitmez. 8 tane 10 neydi? 8 tane 10. Değil mi? 10 santimetre. Çarpma işlemiydi. Aferin hatırlayanlara. 8 tane 10'u birlikte sayalım mı hemen? Hemen çok hızlı sayalım. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80. 8 kere 10, 80. Yani sınıfımın kapısının eni ne kadarmış? 80 santimetre. Geçelim ikinci soruya. Uzunluğu 75 santimetre olan kumaş. Durdum. Ne yapıyorum yine? Durduğum yerden çiziyorum. Hemen not alıyorum buraya. Bir kumaş çiziyorum. Uzunluğu ne kadarmış? 75 santimetreymiş.
Devam ediyorum. Uzunluğu 1 metre olan kumaştan. Bir kumaşım daha varmış. Bu ne kadarmış? 1 metre. Bundan biraz daha uzun. 1 metre ama burada santimetre diyor. Burada metre diyor. Soruya devam edelim. 1 metre olan kumaştan demiştik. Kaç santimetre daha kısadır? Soruda ne soruyor bana? Santimetre diyor. Demek ki santimetre cinsinden bulacakmışım. O zaman burada gördüğüm santimetre. Burada da ben santimetreyi göreyim o zaman. 1 metre kaç santimetreydi? Hatırlayanlar? Güzel. 100 santimetreydi. Metremizde ne vardı? 100 tane aralık vardı 1 metreye kadar, değil mi? Onlara da santimetre diyorduk. Bu kumaşın uzunluğu da 100 santimetre. Şimdi bu bundan ne kadar daha kısa? Şöyle hizalarsam, bakın aynı hizayı çizdim. Şu kadar daha olması lazım değil mi burada? Bu kadar kısaymış bu. Bu kadar daha olsa bununla eşit olacak. Ne kadar fark var aralarında? Adı üstünde. Ne kadar fark diyorum. Aralarındaki fark. Fark neyi çağrıştırıyor size? Hangi işlemde fark vardı? Eksilen çıkan fark. Hatırladınız mı? Hangi işlemdi bu? Çıkarma işlemiydi. Evet, uzun olandan kısa olanı çıkarıyorum. Aralarındaki farkı bulacağım. Sıfırdan 5 çıkmazdı. Komşuya gittik. Burada da yok. Bu da buraya gitti. Bir onluk buradan aldı. Burada 0 kaldı. Burası oldu 10. Fakat benden kim istemişti asıl onluğu? Birler basamağı istemişti. O zaman bu 10 tane bir tanesini buraya verecek. Burası olacak 10. Burada kaç kalıyor? 9 kalıyor. Evet, 10'dan 5 çıktı. 5 kaldı. Burada 9 kalmıştı. 9'dan 7 çıktı. 2 kaldı. Burada da 0. Yazarız, yazmayız, önemli değil. 25 santimetre neymiş? Aralarında fark varmış. Geçelim 3. sorumuza. Uzunluğu 75 santimetre olan kumaş diyor. Durdum yine. Ne yapıyorum? Yine kumaşımı çiziyorum. 75 santimetrelik bir kumaş çiziyorum. Yanına yazalım şöyle. Devam ediyorum okumaya. Uzunluğu 2 metre olan kumaştan. Bu sefer ne kadar? 2 metre. Şimdi soruya bakalım. Kaç santimetre daha kısadır? Yine santimetre cinsinden verdiği için 2 metreyi ne yapayım ben? Santimetreye çevireyim mi? Çevireyim çünkü burada santimetre vermiş bana, değil mi?
Şimdi 1 metre kaç santimetreydi? 100. 2 metre 100. 100 daha 200. 100, 200. 200 santimetrelik kumaşı çizeceğim şimdi. Aynı hizadan başlayalım yine. Ama bu seferki bu 75'ti. Bu 200 değil mi? Ondan çok daha uzun. 200 santimetre bu kumaş. Şimdi ne kadar kısa bu bundan? Şu kadar fazlalığı var değil mi? Bunun eksikliği var yani. Bunun fazlalığı var. Bana neyi soruyor? Daha kısadır. Bu ne kadar daha kısa? Aralarındaki neyi bulacağım yine? Farkı bulacağım. Bu sefer 200'den 75'i çıkarıyorum. Aslında bundan önceki soruyla hemen hemen aynı. Ne yaptım? Pekiştirmek için biraz daha değiştirip sordum. 0'dan 5 çıkmıyordu. Komşuya gittik. Burada yok. O da buraya gitti. Buradan 2 bu tarafa bir tanesini verdi. 10 oldu. Burada 1 kaldı. Esas 10'luğu burası istemişti. Bu 10 bir tanesini bu tarafa verdi. Burası oldu 10. Burada kaldı 9. Evet, 10'dan 5 çıktı. 5 kaldı. Burada 9 kalmıştı. 9'dan 7 çıktı. 2 kaldı. Burada 1 kalmıştı. Hop attım aşağıya. 125 santimetre daha kısaymış.